Ettiğinizi biliyorum. Yine de ben kulağınıza fısıldamak istiyorum. Türkiye. Bu tren geceleri yıldızların altında, gündüzleri ise dağların gölgesinde ilerler, gittiği her yere biraz sihir ve biraz da macera götürürmüş. Doğu Ekspresi Ankara Garı'nda gözünü açmış. Doğu Ekspresi meraklı bir trenmiş ve birçok şehri görmek istiyormuş. Doğu Ekspresi'nin uzun yolculuğu Ankara'dan başlamış. Ankara Kalesi'nden, Anıtkabir'den geçmiş. Saat Kulesi'ne geldiğinde çocuklar, "Gittiğin şehirlere masal ve hikaye götür" diye arkasından seslenmiş. Doğu Ekspresi de sirenini çalmış. Ankara'dan Kırıkkale'ye geçecekmiş. Kazmayı unutmasam iyi olur. Demir ve bakır madenlerinden geçeceğim. Madencilere veririm, demiş. Selçuklu döneminde yapılan Çeşnigir Köprüsü'nü ve Çeşnigir Kanyonu'nu duymuştum. Şimdi oradan geçiyorum. Düşüncelerle ilerlemeye devam etmiş Doğu Ekspresi. Doğu Ekspresi ilerlerken Kırıkkale'den Kayseri'ye geçeceğim. Beremi ve atkımı taksam iyi olur diye düşünmüş. Doğu Ekspresi Kayseri'ye gelmiş. Erciyes Dağı'nı görünce heyecandan sirenini çalmış. Karlı Erciyes Dağı gözlerini kamaştırmış. Birkaç kez kırpmış. Büyüleyici demiş. Doğu Ekspresi ilerlerken Kültepe'de çivi yazısıyla yazılmış mektuplar varmış. Ben de çocuklara mektup taşıyabilsem diye düşünmüş ve rayda ilerlemeye devam etmiş. Doğu Ekspresi Sivas'a gelmiş. Sevimli yavru kangal köpekleri peşinden koşmuş. Ne tatlısınız. Bu raylardan dikkatli geçsem iyi olur. Yavru kangal köpekleri, hoşça kalın. Fotoğraf çekebilseydim bütün çocuklara bu yavru kangalları gösterebilirdim, demiş. Sivas'ta ilerlerken eskiden çocuklar Gök Medrese'de eğitim görüyormuş. Bütün çocuklar gibi onlar da masal ve hikaye okumayı çok seviyormuş, diyerek Sivas'tan geçmiş. Ve gelmiş Erzincan'a. Fırat Nehri hızlı akıyormuş. Sen de benim gibisin Fırat Nehri, demiş. Raylardan hızlıca geçmek istemiş. Biraz düşündükten sonra Doğu Ekspresi, yavaşlasam iyi olur. Altıntepe Urartu Kalesi'ni kaçırmak istemiyorum, demiş. Efsaneye göre Urartu kralı öyle zenginmiş ki kale altınlarla, elmaslarla doluymuş. Efsaneyi düşünerek Doğu